İnanılmaz zor günler geçirdim. Ağlamayacağıma söz verdim. Ama yine tutamıyorum. <laughs> Yine gidiyor.
Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla, sus sesin duyulmasın.
En büyük sırrı nedir?
Yalnız kalmaktan korkarım ya. Sevdiğim insanları kaybetmekten çok korkuyorum. Bazı geceler sevdiğim insanları kaybettiğimi düşünüp ağladığımı, öldükleri günü düşünüyorum, gittikleri günü düşünüyorum.
Tribe giriyorsun tamam.
Kendi kendimi depresyona sokup üzülüyorum, ağlıyorum. Yani bu benim en büyük sırlarımdan biri olabilir.
Bir insan ömrü boyunca aynı acıyla yüzleşir mi? Unutamadım. Unutamıyorum.
Ben elimi sana verdim, vuramadım yine geldim.
Dedim belki bir gün. Belki bir gün o da beni sever, benim onu sevdiğim gibi.
Ayağına serdim yar umutları, yaşanmadan.
Ben anlamıyorum artık. Beni seviyor, hissediyorum. Bazen öyle bir laf söylüyor. Böyle bir bakıyor. Şurada hissediyorum ya. Böyle bakınca güzel, bir iç gıdıklayıcı. Bilmiyorum işte, tarif edemiyorum.
Aşk. Adı aşk.
Demek ki neymiş? Hayallerle yaşayanı gerçekler üzermiş.
Şimdi ben nereye, neden, nasıl, kime gideyim? Yok yolum yordamım.